Merhaba arkadaşlar. Efe'nin Kümesi kanalına hoş geldiniz. Bugün kümeste yine bir değişiklik var arkadaşlar. Yine güzel bir gelişme. Biliyorsunuz daha öncesinde bizim böyle rır ve lohmanların eşleşmesinden çıkan tavuğumuzun birisi gurk olmuş yatıyordu. Yine bunların aynısından makineden çıkan rır ve lohmanın eşleşmesinden olan bir tavuk daha gurk oldu bugün. Böyle yerleşmeye çalışıyor, görüyorsunuz. Burada da sahte yumurtalar var. Şimdi bunun altına böyle yumurtaları hazırladık arkadaşlar. Size göstereyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ya da 16 yumurta koyacağız. Gördüğünüz gibi yumurtayı altına almaya çalışıyor. Bu tavuk da gurk oldu arkadaşlar. Bakalım bu sezon bereketli olacak gibi görünüyor. Şu an için 2 tane tavuğumuz gurk olmuş oldu. Şimdi bunu arkadaşlar buraya yatıracağım, yerleştireceğim bu tavuğu. Bununla alakalı da yine gelişmeleri sizinle paylaşacağız. Hatta kendisi geliyor şu anda gördüğünüz gibi. Bakalım ne yapacak. İnşallah yumurtaları çatlatmaz. Bir tane yumurta aldık şimdi altından. O yumurtayı çatlatmıştı. Yerleşiyor. Bunu arkadaşlar başka bir yere alacağım muhtemelen. Çünkü bu açık bir folluk olduğu için bu tavuk kalktıktan sonrasında bunun yerine gelip başka bir tavuk yumurta yapabilir. Tabi gurk devam ettiği için de daha sonrasında aralarda yapılan yumurtalar çıkım olmayacak. Çünkü arada bir yumurta yapılırsa tavuklar biliyorsunuz 21 günde olduğunda civcivleri çıktığı zaman altında çıkamayan yumurta olsa dahi dışarıya çıkıyorlar. Civcivlerini alıp gezdirmeye başlıyorlar onları doyurmak için. Ondan dolayı da arada kalan atıyorum 10 gün oldu, 15 gün oldu. Bu civcivler çıkım olmadan yumurtanın içerisinde ölüyorlar. Ondan dolayı da Bunu ayrı bir yere koyacağım ki öyle bir durum yaşanmasın. Çünkü yumurtanın içerisinde kısa da olsa bir ömrü olmuş oluyor hayvanın. Doğmadan ölmesini istemiyoruz. Bu arada şuradaki tavuk da az önce bir yumurta yaptı altında. Şimdi bakayım, onu da alayım şöyle. Diğerleri test yumurtası zaten, size söylemiştim onlara ilk satıyoruz diye. Bunu şu an yeni yaptı. Daha üstünde de hatta ıslaklık mevcut. Hemen bunu da bu tavuğun altına koyayım. Bakalım alabilecek mi? Bayağı fazla yumurta oldu ama bayağı büyük, heybetli bir tavuk. Arkadaşlar bu tavuklar çok verimli çıktı. Bu dediğim gibi Rhode Island'la Rır horozumuzun eşleşmesinden olan gurklarımız. Bu tavuğun altındaki yumurta bayağı oldu. Artık döl kontrolü yapmaya müsait. Önümüzdeki günlerde bunun altındaki yumurtaların döl kontrolünü yapacağız. Burada tavuklar yumurta yapmaya geldiler. Öğlen saatleri. Şimdi yumurta yapma saatleri başladı artık. Tavuğu çok rahatsız edilmemesi gerekiyor. Üstü kapalı bir folluk olsaydı problem yoktu ama üstü açık olduğundan dolayı yem yemeye kalktığı zaman, su içmeye kalktığı zaman bunun yerine gelip yumurta yapabilirler. O yüzden bunu ayrı bir yere koyacağız. Videolarda zaten gelirken belki görmüşsünüzdür. Kümesin kenarında böyle masa gibi bir şeye biz kümes yaparız diye düşünmüştük. Şimdi size onu göstereyim. Onu muhtemelen bu tavuğu oraya koymayı planlıyorum. Gelin isterseniz ona da bir bakalım şimdi birlikte. Arkadaşlar bahsettiğim masa bu. Biz ön taraftaki kapaklarını söktük. Böyle bir tarafını kapattık. Bir tarafı kapak şeklinde. Şimdi o içerideki gurk tavuğu buraya aldım. Burada biraz daha rahat olacaktır. Burada rahatsız eden olmaz. Bunun da gurkunu burada takip edeceğiz. Şu an bahar mevsimindeyiz. Havalar ısınmaya başladı. Belki bunun içerisinde biraz sıcaklık yükselmesi olabilir. Ondan dolayı belki önüne şurada bizim böyle bir telimiz var. Bu teli çakabiliriz ön tarafa. Hem hayvan saldırısından korur hem de diğer tavuklar, horozlar bunları rahatsız etmez. Şimdi tavuğu göstereyim size arkadaşlar. Yerini göstereyim. Böyle küçük bir girişi var. Buraya yemini suyunu koyacağım önüne. Burada da tavuğumuzu yerleştirdik. Bunun gurk süreci de burada devam edecek arkadaşlar. Bunu da takip edeceğiz.
İlerleyen günlerde döl kontrolünü yapacağız. Yemini suyunu burada vereceğiz. İnşallah güzel bereketli bir çıkım olur. Civcivlerimizin sayısını arttırırız. Gelişmeleri de sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bugünlük videomuzu burada sona erdiriyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sağ alt kısmından abone ol butonuna basarsanız gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize